Değerli basın mensupları, toplantımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlarım, malum bugün Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ Bey, Türkiye'deki muhteşem bir hukuk oyunuyla tutuklanmış bulunuyor. Ama bunu bütün Zafer Partisi camiası ve Türk kamuoyu şöyle okumalı. Sayın Özdağ tutuklu olabilir ama partimizin genel başkanlığı görevi yine devam ediyor. Kadrosu, yani bizler, Genel İdare Kurulu üyelerimiz, Kurucular Kurulu üyelerimiz, il, ilçe teşkilatlarımızın tümü Sayın Genel Başkanımızın arkasında olmaya devam edecek. Bunu bizi yıldırmak için bunu yapanlar Zafer Partisi'nin daha güçlenerek devam edeceğini yakın bir zamanda görecekler. Sayın Genel Başkanımızın talimatı ve tüzükten aldığım yetki gereği şu an Ankara'da bulunan on beş tane başkanlık divanı üyesiyle yapmış olduğumuz toplantıda Sayın Mehmet Ali Şehirlioğlu partimizin genel başkanımız aramıza dönene kadar genel başkan vekili olmuştur. Yine divan üyesi Sayın Musa Ertuğan Bey, Zafer Partisi teşkilatlarından sorumlu genel başkan yardımcılığı görevini deruhte edecektir. Sayın Hüseyin Bartu Soral Bey, Zafer Partisi'nin televizyonlardaki yüzü olmaya devam edecektir. Sizlere bu bilgiyi verdikten sonra Sayın Genel Başkanım, sizi konuşmalarınızı yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Efendim, ben Profesör Doktor Ali Şehirlioğlu, Zafer Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısıyım. Ancak bu bizi yıldırmayacak ancak üzücü hadiseden sonra Sayın Genel Başkanımızın direktifleriyle Genel Başkan Vekili olarak şu anda size bu akşamki basın açıklamasını yapacağım. Aziz Türk milleti, öncelikle bugün malumunuz Bolu'da yaşanan yangın nedeniyle kaybettiğimiz altmış altı vatandaşımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine ve büyük Türk milletine başsağlığı ve yaralılara da acil şifalar diliyoruz.
Bugün Türkiye için ömrünü adayan bir adam tutuklandı. Bugün gerçekleri bu ceberut iktidara söyleyen bir genel başkan tutuklandı. Bugün Türk milletinin vicdanı tutuklandı. Ruhu tutuklandı, geleceği tutuklandı. Bugün torunlarımızın, çocuklarımızın mutlu geleceği tutuklandı. Bugün Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ tutuklandı. Her şey gözünüzün önünde cereyan etmekte. İktidar ve paydaşlarının artık yasa, etik ve Türk devlet geleneğine aykırı bir biçimde kararlar alıp uygulamakta olduğunu hepiniz görmektesiniz. Bu durumu Büyük Türk milletine şikayet ediyoruz. Ve sizden talebimiz Zafer Partisi'nin mensuplarına sahip çıkmanızdır. Sivil toplum örgütleri ve aydınlara da sesleniyoruz. Harekete geçmek için bu iktidarın daha ne yapmasını bekliyorsunuz? Sizin kırmızı çizginiz nedir? Biz Zafer Partisi olarak bu ülkenin aydınlarını, sivil toplum örgütlerini, sendikaları ve meslek, meslek örgütlerini harekete çağırıyoruz. Demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları bu hükümet ve paydaşları tarafından dikkate alınmadığını son olayda bir kez daha gördük. Sizi acilen göreve davet ediyoruz. Endişeliyiz. Hem de çok endişeliyiz. Ama asla duyduğumuz endişe Zafer Partili olarak şahıslarımızla ilgili değildir. Ülkemiz adına, ülkemizin geleceği adına, gelecek nesillerin güveni adına ciddi endişe içindeyiz. Milletimizin birliği, bütünlüğü ve huzuru adına endişeliyiz. yirmi iki yıllık A K P iktidarının Türkiye'mizi karşı karşıya bıraktığı ekonomik, siyasi ve güvenlik sorunlarını örtmek, hikayeleri ve enerjileri bitmiş iktidarlarını korumak ve koltuklarını kaybetmemek için Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu ilkelerini ve Türk milletinin asli unsuru olan Türklüğü savunan Zafer Partisi'ne ve Genel Başkanımız Sayın Ümit Özdağ hedeflerine koyarak son günlerde basın ve yayın organlarında İsrail sempatizanı, ayrılıkçı, dazlak, faşist, hatta ırkçı olmakla suçlayanların çirkin ve sessiz, seviyesiz ihbarlarının ve saldırılarının toplumsal nefretin büyümesinden endişeliyiz.
Bu endişelerimizi büyük Türk milletiyle paylaşıyoruz. Ama asla umutsuz, bezgin ve yılgın değiliz. Zafer Partisi olarak büyük Türk milletine sözümüzdür. Partimiz yönetiminin tüm kadroları başta olmak üzere il ve ilçe teşkilatlarımız, üyelerimiz ve Zafer Partisi'ne gönül veren tüm vatandaşlarımızla Sayın Genel Başkanımızın açtığı yolda gösterdiği hedefe ateşlenen heyecanımız, fedakarlığımız ve Türk'ün en zor şartlarda ortaya çıkan cesareti ile yürümeye devam edeceğiz. Emperyal güçlerin A K P iktidarının gafletiyle ülkemizin üzerine düşürüldüğü ekonomik ve siyasi şantaj tuzaklarında Türk milletinden istenen hiçbir tavizin verilmemesi için ve hiçbir baskıya teslim olunmaması için Türk milletini uyarmaya devam edeceğiz. Terörist başının muhatap alınmasına karşı çıkışmayı devam ettireceğiz, sürdüreceğiz. Anayasamızın Türk milletinin milli bütünlüğüne ve hükmü şahsiyetine zarar verecek bir değişikliğe asla razı olmayacak. Bununla birlikte uyarıcılık görevimizi ifa etmeye devam edeceğiz. Bu sebeple yarından itibaren çalışmalarımıza aynen devam edecek ve yirmi altı Ocak iki bin beş, iki bin yirmi beş tarihinde İzmir mitingimizi hep birlikte Sayın Genel Başkanımız yanımızda olmasa birlik bile onunla birlikte gerçekleştireceğiz. Bundan sonra her bir Zafer Partili Ümit Özdağ'dır. Büyük Türk milleti yapılan haksızlığı affetmeyecek ve bunun hesabını günü geldiğinde buna neden olanlardan soracaktır. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.